Efendim merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Efendim sizin şiveniz ne güzelmiş öyle ya. Ben çok sevdim sizi.
Yani efendim her Yunanlı'da olması gerektiği gibi açıkçası.
He. Peki bence Yunanlar çok sıkıştı.
Nasıl, ne anlamda sıkıştı?
Kardeşlerinizi sizden kopardılar.
Evet kardeşlerim.
Bulgaristan niye size bağlı değil?
Evet evet, neden bağlı?
Şerefsiz Roman. Onu şişleyeceğim.
<laughs>
Onu, onu şişleyelim ben. Ne diyorsunuz efendim? Onu böyle direkt.
Yani açıkçası biz de biz de isteriz. Neden olmaz?
Neden Makedonya Yunanistan'da değil?
Şerefsizler neden değil?
Ben üzüldüm şu anda. Kalbimi kırdılar.
Efendim sadece sizin kalbiniz kırılmadı ki. Transilvanya konusunda biz de aynı şeyleri düşünüyoruz.
Değil. Hep dağlık toprak dedi. Sen alma dedi. Ben daha iyi bakarım dedi. E nerede?
E hani bakmıyor efendim?
Vallahi.
Oradaki halkı zulüme üretiyor, biliyorsunuz bunu.
Evet, kardeşlerimiz bizden uzak. Bizden Irak. Aynısını Almanya da bizi bıçakladı. İlk önce ilk önce Alman İmparatorluğunu kuracağız dedi. Kurdu, bıçakladı. Sonra Fransa ile İngiltere'ye savaş açacağız dedi. Savaşı kaybettirdi. İkisinden de öcümü alacağım.
Vay şerefsizler.
Avusturya Macaristan. Efendim siz otokrat yolda ilerleyin. Biz bu Avusturya Macaristan'ı kurup bu ikisini de zapt etmesini biliriz.
Öyle diyorsunuz ha?
He. Şimdi efendim ben az önce e, Romanya ile konuşurken ben bir e, dolanıp geleceğim dedi. Nereye gitti hakkında pek bir fikrim yok. Ben de o sırada Almanya ile görüşmekteydim. E, bu sanırım Bulgaristan'ı mı ne alacakmış? Öyle bir şeyler varmış. Ben
Bulgaristan'a mı? Ne?
Siz Yunan topraklarınızı işgal edin.
Nasıl alayım?
Şerefsiz.
İşgal edecek demek ya.
He. Onu,
Neyse belki bizim yerimize işgal eder ha. Sonra biz onu işgal ederiz. Ne dersiniz?
Bence de bence de yani açıkçası Bükreş'teki petroller bizim süper heavy tanklarımız için makul yani.
Bizi Romanya toprakları alakadar etmez. Biz sadece Bizans topraklarını istiyoruz açıkçası.
Bizans.
Böyle bir anlaşma olursa.
Efendim Bizans yani e,
Bizans'ın hüküm sürdüğü topraklar efendim.
Ya di, bence kendinize Bizans demeyin. Dış diplomatların sizin için e, böyle sıkıştırdığı küçük bir terim. Bizans küçük, sadece Büyük Yunanistan demek. Neden? Doğu Roma olmasın ki?
Yani o da olabilir elbette ancak.
Hangisiydi? Ben unuttum ama.
Sıkıştık kaldık.
Genişletiriz efendim.
Nasıl genişleteceksiniz?
Orası sürpriz.
Umarım genişletebilirsiniz.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Babacığım. Selamlar.
Ya sana küsüm.
Niçin?
Dünya haberlerinde bir şey çıkmış. Benim bir generalim var, ismi Fox.
Ne haberi?
Ona Tötten diye bir mesaj gelmiş.
Yani evet, tötten basmak istediğimiz doğru açıkçası.
<laughs> Ne yaptı bu çocuk size?
Efendim şimdi generalinizi uyarsaydınız da dünyadaki sorunlarla basa çıkabilseydi.
Daha nasıl çıka başı, başı, çıka basay, çıka basayım?
Deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer ne kim, kim, kimse, kimse kimseyi dinler.
Tabii ben, ben de Yunanlaşıyorum.
Yani efendim açıkçası özellikle Fox'un yaptığı dünyadaki bazı yavaşlatmalar yüzünden halkımız zarar görüyor.
<laughs> Onu ben yapmıyorum. Onu halkınıza söyleyin. Gelirim oraya.
Yani halkımızın zevkleri sizden üstündür efendim, bunu unutmayın.
Ne, siz ben, beni senden üstün, kendini benden üstün mü görüyorsun?
Hayır babacığım, şimdi siz bizim babamız değil misiniz?
Değilim.
Ortodoksların birleştiricisi değil misiniz?
Ben komünistim.
Ben de komünistim.
Ha, o zaman tabii Ortodoks kardeşliği.
Yani Ortodoks kardeşliğini korumak isteriz açıkçası.
Ya.
Bizi niçin çağırdınız?
Tabii korumak isteriz. Sizi şunun için çağırdım. Ben Sayın Kemal'in yanına gittim İzmir'e.
Evet.
Bak, baklava, cacık falan yedim orada. Bana ikram etti kendileri. Ee, bana bir bana bir şurup verdi bu Kemal.
Demeyin. Ne soru bu?
Ölümsüzlük iksiriymiş. Öyle diyor.
Nasıl oluyor canım o?
Öyle dedi. Ölümsüzlük iksiri. Sen bunu iç dedi. Ben bunu bir içeceğim, ölümsüz olacağım dedi. Ay, hedef iki bin yirmi üç dedi bana.
Öyle miymiş cidden?
Tabii öyleymiş. Ben de ondan içeceğim. Ama Kiril miril var bak bizim ülkede. Ona da vermiş.
Takmasınlar efendim size.
Yok yok.
Aman takarlar makarlar bakayım.
Tabii. Takarlarsa takmasınlar bana ya.
Sayın Metaxas mı geldi?
Evet efendim, ben geldim. Berlin'e çağırmışsınız.
Efendim hoş geldiniz. Ee, biz sizi ne zaman faction alabiliyoruz acaba?
Yani efendim bugün alabiliyorsanız bugün katılalım.
İşte dünya kuralları buna ne diyor?
Yok, dünya kurallarıyla değil, World Tension'ı yetmiyor efendim.
Ha. Ha. Efendim sizin Join Axis'tir. İşte Be Friends, e, Germany falan yok mu öyle bir şey?
E, açıkçası trade'imizi karşılarsanız biz onlara gideriz.
Yani faction'ıza, faction'a katılmak için. Hatta siz o faction'a çıkın, biz size direkt garanti atalım.
E, biz size iki demir yolluyoruz. İki demir alıyoruz. Siz de İtalyanlar. İtalyanlar bize saldırıyor.
He.
He.
Bizi koruyacak mısınız?
E, ben şu gittiğim Focus'a bakabilirsiniz şu an. Efendim bir şey söyleyeceğim.
Tabii ki garantinizi atın hemen.
Bunlar trans, e, bu Transilvanya demandını yedi herhalde. Kağıtlar yok.
Hatta şöyle yapalım bir. Şöyle buyurun.
E, geleyiz. Gelelim hemen hemen hemen.
Heh, şöyle.
Sizi hiç kimse annexleyemez efendim. Biz size bir söz verdik.
E, yani.
Tabii tabii. Çok teşekkürler.
Kimmiş ya? Bize sormadan, fetvamız alınmadan Yunanistan'a savaş.
Yani efendim özellikle Avusturya, Macaristan ve Alman İmparatorluğu'nun fikirlerini sorgulamadan değil mi?
E, tabii. Bizim fetvamız verilmedi ve Yugoslavya'da da aynı. Ben şimdi bir Fox'a gidiyorum. O Yugoslavya'yı ondan alacağım. Ya bu ne? Demandı attım. Demandı yiyor. İtalya demandı yok etti.
Nasıl?
Lan bunlar demand kağıdını mı yiyor?
Biz kendimizi koruyalım da ne olur ne olmaz.
Vay aç. Yok efendim, siz bizim faction'ımızdayken hiç kimse sizi annexleyemez.
Çok teşekkürler.
Bizi çağırdılar. Biz bir gidelim. Siz de gelin.
Ben de geleyim.
Romanya nerede? Ankara'da bir gelin.
Geleyim.
Romanya. Size de nacizane.
Efendim biz hakkımızı alırız. Nacizane değil. Hakkımız.
Alırsınız efendim. Biz zaten onu diyoruz.
E, alsınlar haklarını canım.
Alırsınız. Alacak alacak. Hiç.
Onlar da büyük devlet, biz de büyük devletiz.
Tabii tabii. Fazla büyük onlar. Onlar güçlü devlet.
Helal olsun.
Girelim girelim. Ama yeter.
Efendim bunlar dünyayı şişiyor biz Müslümanız diye diye.
<laughs> Evet efendim.
Müslümanlık böyle mi oluyordu ya? Biz de mi olsak?
Oğlum böyleyse biz de olalım efendim.
Biz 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 boş boşuna hep sömürülmüşüz ya.
Yani gelen ki, çağrılara keşke cevap verseydim o zaman, ne diyeyim.
Bize de attılar biliyor musun?
Bir elimde zemzem suyu, yaverimin elinde sana özel yazdığım Müslümanlık kitabı. Efendim bu Iraklılar sürekli bizi Müslümanlığa davet edip duruyor.
Ze- Efendim onlar komünist.
Ne?
Ben de anlamadım ki.
Ulan nasıl Müslümanlığı davet ediyor? Öyle olur, öyle oluyor muydu ya?
Komünist mi?
Hem ateist olup hem Müslüman olmak çalışıyor muydu?
Adamlar yeni bir şey bulmuş. Tebrik ederim.
Ee, şimdi Sayın ee, Duçe mi geldi?
Evet, e, galiba ben yanlış yanlış geldim galiba.
Yok, hoş, sen doğru geldin.
Görüşebilirim.
Efendim bizim sizin nacizane küçük bir demandımız olacak.
Ah büyük Tuğçe.
Buyurun, buyurun.
Efendim
Bütün Yugoslavya.
Hayır, re- reddediyorum efendim.
Roma'ya kadar.
Peki.
Tamam.
Peki.
Önemli olan niyet.
Tabii ki.
Tabii.
İyi günler.
Kime niyet kime kısmet.
İyi.
E, Sayın Hitler efendim siz savaşa katılmayacaksınız.
Toprakları ele geçirelim.
Biz ben Romani faction'ı alayım, sonra siz de faction'a girin.
Yani mantıklı efendim.
Tabii, öyle yapalım.
Yani Sayın Hitler şu anda çıksa sorun olmaz yani.
Efendim o zaman direkt
Sonra da çakarız ona.
Evet, evet, evet. E ııı, çakmayın efendim.
Sayın Yunanistan son limanımızı da kaybediyoruz efendim.
Yok yok.
Allah'ın cezası seni aldığımız güne tüh.
Yani lanet olsun cidden.
Efendim kalbimi kırıyorsunuz bakın Rus mektup atmış zaten yapma.
Kim bilir kaç kayıp verdim.
Bir de Rus'a mı satacağım beni?
Yok yok.
yüz altmış bin asker kayıp vermişsin.
iki yüz elli bin de laf ettiniz, Romenler verdi. Ayıptır ya.
Milyon verdim. Yarım milyon şerefsiz yarım milyon.
İşte onu, onu verdiğiniz için raf ediyoruz zaten.
Yok tankım yok ne yapayım? İşinize ge- işlerine gelince süper güç hani?
Bak. Çı- çıkamıyoruz ya bak. Donanma yok.
Vardır vardır sen çok şey.
Herkes Romanya diyor ama kimse demiyor donanma nerede.
Üret. Donanma fokusum var üret. En sağda gideydin.
Neden üretmediniz? Biz ürettik.
Yunanistan'ın neyi eksik seninle? Senin Yunan'dan ne eksiğin var?
Bi, bi, biz kara ülkesiyiz.
Öyle bir şey yok.
Oğlum. Senin niye yok donanma?
Ben, ben daha denizi yeni gördüm elhamdülillah.
Bizde.
Yalan.
Siz yalan söylüyorsunuz.
Vallahi yalan.
Führer'in niye donanması yok?
Führer yok artık.
Ya şey Kaiser part part.
Sen Kaiser'i, sen Kaiser'i, sen kimsin Kaiser'i eleştiriyorsun ya?
Ağız, ağız alışkanlığı. Ağız alışkanlığı.
Sen kimsin ya?
İşte
Terbiyesiz ya, Kaiser'i eleştiriyor.
Ana şerefsiz Rus.
Tamam. Efendim. Ne? Ne?
Siz de mi?
White Peace yollamak için yaptım onu.
Buyurun Sayın Vladimir.
White, White Peace yollatacağım size. Sakin olun. Geri
Efendim bizleri faction almıyorsunuz ama.
alamıyoruz.
Ha. Yakın zamanda faşist olunca alırsınız o zaman efendim.
Tabii tabii.
Efendim bu arada İtalya bizle de atabilirse bir white peace.
Şerefsiz köpekler.
Ne?
Avusturya'ya karşı yalnız da savaşıyoruz çünkü şu anda.